What If serisinin ikinci sezonunun 8. bölümü bizi zamanda geri götürüp 1602 yılında çok evrenli bir tehdidin evrenimizi yok etmeye hazırlandığı bir senaryoya sürüklese ne olurdu? Sizlerle bu videoda ikinci sezon 8. bölümünü inceleyeceğiz ve Paskalya yumurtaları, referanslar ve gözden kaçabilecek bütün detaylara bakacağız. Bu sezonun 5. bölümünde Scarlet Witch'in Kaptan Peggy Carter'ı başka bir evrene nasıl ışınladığına şahit olduk. Bu bölümde Orta Çağ kostümleri ve lehçesi, Kızılcadı'nın varlığı ve bir kraliçenin adının geçmesi bizi doğrudan çizgi romanlardan tanıdığımız Dünya 398'e, yani alternatif bir evrene götürdü. Bu dünyada Wanda'nın Hex büyüsüyle her şey orta çağa dönüşüyor ve insanlar bu döneme uygun konuşuyorlar. Bu durum Wanda'nın Hex ve WandaVision güçlerini andırıyor. Ama bu evren aslında Marvel'ın 1602'sinin bir uyarlamasıydı. Çizgi roman serisi 1602 Elizabeth döneminde geçiyor ve Nick Fury, Fantastic Dörtlü, X-Men, Örümcek Adam gibi karakterlerin sonunu işliyor. Daredevil veya Doktor Doom ya da Magneto gibi karakterler evreni kurtarmak için işbirliği yapıyorlar. Doktor Doom'dan bahsetmişken bu bölümde ona dair küçük bir Paskalya yumurtası vardı ama detaylarına birazdan değineceğim. Çizgi romanlarda olduğu gibi What If serisinin bu bölümünde de Watcher, kahramanlara evrenlerde bulunmaması gereken bir karakter olan Forerunner'ı tanıtıyordu. Forerunner aslında Kaptan Amerika Steve Rogers olduğunu hem çizgi romanlardan hem de bu bölümden öğreniyoruz. Bu bölüm 1602 hikayesini oldukça iyi uyarlamış ve özellikle de MCU için harika bir kaynak materyal sunmuş. Loki'nin Hamlet'in canlı performansıyla açılıyoruz. Burada Loki'nin ünlü bir kafatasını tuttuğunu görüyoruz. Bu sahne Thor Ragnarok ve Thor The Dark World'daki bazı anları hatırlatıyor. Ayrıca Thor'un ilk filmde giydiği kraliyet kaskını bu evrende de takıyor oluşu hoş bir detay. Bu evrende Hela daha önceki bir bölümde anlatılan kurtuluş hikayesine paralel olarak kötü yolu seçmemiş. Ayrıca The Hela'nın The Avengers filminde Loki'nin sahip olduğu asanın benzerine sahip olduğunu görebiliyoruz. Ana MCU evreninde bu asada zihin taşı bulunsa da bu evrende zaman taşı yer alıyor. Kaptan Carter'ın Wanda Merlin tarafından 1602 evreni nasıl ışınlandığını gördük. Gökyüzünde bir yırtık açılıyor ve insanlar bu portala doğru çekilmeye başlıyorlar. Kaptan Carter ise onları geri çekmek için bir kement kullanıyor. Bu dev gözyaşları aslında uzay zamanda gerçek yırtıklar ve bir saldırının nasıl olduğunu gösteriyorlar. İki evrenin sınırları aşındığında ve çarpıştığında bir ya da her iki evrenin tamamen yok olmasıyla saldırı gerçekleşir. Multiverse of Madness veya Ant-Man filmlerinde saldırılardan bahsediliyordu. 1602 evreninde yaşananlar bu saldırıların nasıl işlendiğini de açıkça gösteriyor. MCU'nun Yenilmezler gizli savaşlarında bu saldırıların merkezi olacağını tahmin ediyorum. Hela'nın saldırı portalına çekilmesiyle Thor isteksizce kral oluyor. Bu durum Thor The Dark World ve Avengers Endgame'deki olayları anımsatıyor. Kaptan Carter Hela'yı kurtaramayınca Thor üzülüyor ve kız kardeşim gitti diyor. Bu sırada Peggy gözcünün komşu evreninden gelen bir savaşçı anlatmasını duyuyor ve seni duyamıyorum diye yanıtlıyor. Bu What If serisinin son sezonunda Infinity Ultron'un gözcüyü fark ettiği anı hatırlıyor. Kaptan Carter'ın gözcü hakkındaki bilgisi ve onu duyabilmesi, gözcünün anlatımıyla She-Hulk ve Deadpool'un dördüncü duvarı yıkması arasında bir bağlantı olduğunu düşünüyorum. Henüz bu Bağlantının ne olduğunu bilmiyorum ama keşfetmeyi sabırsızlıkla bekliyorum. Carter iki zaman dilimi sıkışıp birbirine yapıştı ve bu evren paramparça olacak eğer bu zaman dilimlerini ayırmanın bir yolunu bulamazsak diyerek yapılan saldırıları açıklıyor. Gözcü ise milyonlarca evrenin varoluştan silinip gittiğini hatırlatıyor. Loki geriye kalanın yerine geçerek evrenlerin uyum içinde yaşamasını ve özgür iradeye sahip olmasını sağladı ama saldırıları ve evrenlerin yok olmasını engelleyen bir şey yok gibi görünüyor. Çoklu evrenin artık neredeyse sonsuz sayıda evreni var. Dolayısıyla milyonlarca evrenin yok olması bağlamında göreceli olarak küçük bir kayıp olabilir. Ayrıca çoklu evrenin İskandinav mitolojisindeki hayat ağacı Yggdrasil'e benzediğini de unutmamalıyız. Bu ağaçlar metaforu evrenlerin nasıl işlediğine dair ilginç bir bakış açısı sunuyor. Bazı şeyler hakkında tam olarak emin olamasam da ağaçlar bazen gelişiyor ve birçok dal ve yapraklarıyla dolup taşarlar ama doğanın bir parçası olarak bazı yapraklar ve dallar düşer. Loki'nin TVA ile birlikte yaptığı şey gibi görünüyor: ağaca bakmak ve geriye kalanın izinden verdiği daha fazla evrene yaşam izni vermek. Loki'nin zamanın merkezinde kalarak gerçekliği bir arada tutması çoğu evrenin yaşamaya ve gelişmeye devam edebileceği bir durum yaratıyor ve TVA ağacı sağlıklı tutmak için elinden geleni yapıyor. Bence bu en iyi senaryo. Eğer geriye kalan hala görevde olsaydı sadece belirli evrenlerin var olmasına izin verilirdi ve özgür irade yasaklanırdı. Ama geriye kalanı kaldırırsanız çoklu evren kaosa sürüklenir ve tüm evrenler yok olur. Loki'nin gerçekliği bir arada tutmasıyla sadece bazı evrenlerin yok olması gibi bir duruma ulaşıyoruz ve bu da hayatın bir parçası. Şimdi Happy Hogan'ı ele alalım. Happy Hogan, Tales of Suspense çizgi romanında Freak adlı bir yaratığa dönüşüyor ve bu karakteri Noel bölümünde 1602 evreninde gördük. Acaba MCU'nun canlı aksiyon filmlerinde Happy Hogan'ın bir mor yaratığa dönüşmesini görecek miyiz? Bunu merak ediyorum. Jon Favreau'nun bu rolü oynamaktan keyif alacağını düşünüyorum. Ayrıca bu evrende Hogan'ın Tony Stark yerine Thor'un sağ kolu olması ilginç bir değişiklik. Tony Stark bu dünyada bir alkolik ve bu rastgele bir seçim değil. Çizgi romanlarda ve MCU'da Tony'nin alkolle mücadelesi işlenmişti. Şimdi Robin Hood temalı Steve Rogers'a bakalım. Bu karakter Avengers Infinity War'daki Steve Rogers'a benziyor ama bu döneme ve karaktere uygun bir stil seçimi. Bu Steve Rogers, Avengers Infinity War'da Wakanda'nın Thanos'la savaşan ve zaman taşındaki bir çentikle bu zaman ve mekana gelen bir versiyon. Roger Hood'un mutlu adamları arasında Ant-Man, Scott Lang ve Bucky Barnes bulunuyor. Peggy bu hikayede yasal adı olan Margaret olarak anılıyor. Sarı ceketliler tarafından yapılan bir saldırıyı görüyoruz ve bu Ant-Man'in düşmanı Darren Cross'un Modok'a dönüşmesine yapılan bir gönderme. Ant-Man iç savaşta Hawkeye'in okuyla vurulmasını anımsatıyor. Bu sahnede Tony Stark'ın arkasında gerçekten Thor'un çekici olduğunu ve Loki'nin bu versiyonunu çekici kaldırıp kaldıramayacağını merak ediyoruz. Bu da MCU'nun çoklu evren öykülerine farklı bir bakış açısı sunuyor. Sarı ceketlilerin silahla vurulmasının ardından ilk Thor filminden tanıdığımız Destroy'u da gördük. Bu sahne göz açıp kapayıncaya kadar sürüyor ve eğer dikkatli değilseniz kızıl kafatasının cellat olarak betimlendiği görüntüyü kaçırabilirsiniz. Bu da aslında 1602 çizgi romanlarındaki Doktor Strange'in kafasının bir cellat tarafından kesilmesi sahnesini hatırlattı. Ayrıca bir evrenin yaklaşan ölümü karşısında gözcünün geleceği göremediğini öğrendiğimiz bir noktadayız.
Daha sonra Peggy'nin dizinin adı ya eğer diye tekrarladığını duyuyoruz. Ve sonra kapşonlu demir maskeli bir adamı görüyoruz ve ilk anda bu kişinin Dr. Doom'un MCU'daki ilk görünümü olduğunu düşündüm. Ama aslında bu Dr. Doom değilmiş, Hulk'tı. Iron Man 1'deki maskeye benzer bir maske takıyor gibi görünüyordu. Yaratıcıların bu tasarımla bizi kısa süreliğine yanılttıklarını düşünüyorum. Hulk kahramanlarımızın kralın muhafızlarıyla savaşmasına yardım ederken ilk Avengers filmindeki bir repliğe atıfta bulunduğunu duyuyoruz. Thor, Vibranium kılıcının Wakanda kralı T'Challa'dan bir hediye olduğunu söylüyor. Peggy, Stark'ın yarattığı sonsuzluk eldivenini takıyor ve zaman taşını asadan ayırmak için Tony Stark'ın cihazını kullanan kahramanlarımız önce olarak Steve Rogers'ın olduğunu ortaya çıkarıyor. Peggy ve Steve arasında her evrende birlikte geçiremeyişlerinin üzücü bir anını yaşıyoruz. Steve eminim dışarıda bir yerlerdedir, yaparız diyor ve ana MCU'da Steve Rogers'ın zaman içinde geri gidip Peggy Carter'la bir hayat sürdüğünü biliyoruz. Bölüm Doctor Strange'in Supreme'in başka bir boyuttan gelişiyle sona eriyor ve Peg sana anlatacak bir hikayem var diyor. Daha önceki bir bölümde Doctor Strange'in Kahhori'yi işe almak üzere geldiğini ve muhtemelen sezonda What If finalinde görüldüğü gibi çok yönlü bir kahramanlar ekibi oluşturduğundan bahsetmiştik. What If'in sezon finalinde neler olacağını görmek için gerçekten heyecanlıyım. Doctor Strange, Kahhori ve Yüzbaşı Carter'ın yanı sıra başka hangi kahramanların geleceğini ve kimlerle savaşacaklarını inanılmaz merak ediyorum. Sizlerle bu sezon yayınlanan bütün bölümleri incelemeye çalıştım. Eğer ki incelemediğim bölümlere de bir talep gelirse onları da yayınlayabilirim. Şimdilik söyleyeceklerim bu şekilde. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Marvel evreninden pek çok video yayınlamaya devam edeceğim ve bütün bunlardan haberdar olmak istiyorsanız sizler de kanalıma abone olabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.